Toplantıda görüşülen diğer gündem maddeleri ise şöyleydi. Kılıçözü Deresi üzerinde yapılan proje ile ilgili belediye ve bir vatandaş arasında mahkemelik durum oluşmuştu. Toplantıda anlaşma sağlandığı açıklandı. Kardeşşehir olma projesi, Kırgaz Anonim Şirketi'ne ilave üç yüz pay adediyle ortak olunması konuları da görüşüldü.
Kullanılamayan alanlar olduğu için gerçekten belki vatandaşlarımız tarafından sıkıntılı olarak algılanabilir kullanılma sunulmadığı için ama e, Cacabey Meydanı'ndaki hemen e, Cacabey Meydanı'ndaki düzenleme devam ediyor. İnşallah Ramazan ayının e, etkinlikleriyle birlikte hizmete açılmasıyla ilgili bir programımız var. Ramazan ayına kadar ki yani bir buçuk aylık süre içerisinde bu alan hizmete açılmış olacak.
Başkanım yani yapılacak da hepsi birden olunca Kayseri yolunun kenarı berbat.
Evet.
Bu evler çarşının içi Ankara Caddesi oranın görünümü çöplük havasına büründü.
Doğru. Şimdi Ramazan abi, tabii çalışmaların hepsi e, devam ettiği için hani birbirini sıralı şekilde takip eden değil ama her bölgede çalışma olduğu için sizin dediğiniz sıkıntılar yaşanıyor olabilir.
Başkanım şimdi Ay Çarşısı'nın orada güzel çiçekler ekiliyor. Görünüm çok güzel.
Evet.
İyi, halk da memnun. Ama onun yanındaki koskoca ağaçların altı berbat yani.
Evet. Şimdi inşallah e, Ahi Meydanı'ndaki Ahilik haftasına yetiştirilecek şekilde meydan düzenlemesinin çalışmasının da startı verilmek üzere. E, bugün yarın inşallah oranı da başlamış olacak. Beşinci gündem maddemizde yine oto yıkama yerleri haklarında usul ve esaslara dair yönerge. Mehmet Bey.
Başkanlık makamına oto, oto yıkama işi yap- yapacak olan iş yerlerinin mevzuat ve şehir estetiğine uygun şekilde teşekküllüğünü sağlamak için oto yıkama yerleri hakkında usul ve esas, esaslara dair yönergeye ihtiyaç duyulmuştur. Zabıta Müdürlüğümüz tarafından hazırlanmış olan yönergenin belediye meclis tarafından görüşülüp karara varılması hususunu arz ederim.
Evet arkadaşlar, Zabıta Müdürlüğümüz biliyorsunuz e, iş yeri açma ve çalışma ile ilgili usul ve esaslar düzenlerken bir yönetmelik çerçevesinde bu iş yeri ve açma yönetmeliği doğrultusunda iş yerlerine gerekli işletme ruhsatları vererek o işin ticari faaliyetinin yasal olarak yapılmasına izin vermiş oluyor. Tabii bazı işler, iş yerleri var ki özellikle oto yıkama gibi iş yerleri çok yoğun bir şekilde şehir içerisinde bu anlamda bir talep görüyor. Yani konutların altı ticari olarak düzenlenmiş, dükkan olarak inşa edilmiş, yapılandırılmış ve ruhsatlandırılmış. Dükkan olan her yere siz yönetmelik gereği e, her istediğiniz işi yaptığınızda bu sefer şehrin ticari hayatı da bozuluyor, iskan hayatı da bozuluyor. Yani konutun altında o oto yıkama diye bir ticarethane düşünün siz. Yani buradaki hangi arkadaş bunu uygun görebilir ki?
Belki ticari açıdan oto yıkama o işin kişinin mesleği yapmak gerekebiliyor ama yapması için bir onun dükkan açması gerekiyor ama uygun alanları açması gerekiyor. Dükkan olan her yere ben bu işi yaparım diye açması e, ciddi anlamda sıkıntılar oluşturuyor şehir hayatında. Bunun bir düzene konması için usul ve esasların belirlenmesi için Zabıta Müdürlüğümüz tarafından da bir yönergenin hazırlanıp meclisten geçmesi gerekiyor. Bununla ilgili bir talep var. Doğru da bir talep. Yani zaman zaman sizlerle de paylaşıyoruz bunu. Oy birliğiyle bunu da kabul etmiş olduk. Altıncı gündem maddemiz temyiz feragat talebinin görüşülmesi var. Okuyalım hemen orada.
Başkanlık makamına. Kırşehir ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin iki bin on iki Taksim on beş esas ve iki bin on üç Taksim iki yüz dört kararıyla kamulaştırma davasının ekte sunmuş olduğumuz mahkeme kararıyla temyizden feragat kurum, kurum olarak temyiz etmekte hukuki olarak yarar olmadığı kanaatindeyiz. Kırşehir ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi, Mahkemesi'nin iki bin on iki Taksim on beş esas ve iki bin on üç Taksim iki yüz dört karar sayılı ilamının temyizden feragati konusunda karar verilmek üzere belediye meclisine havalesini arz ederim. Hukuk
Evet, Hukuk İşleri Müdürlüğümüz tarafından e, gelen bir talep. Biliyorsunuz İkizler Arası Kent Parkı alanı içerisinde bir kamulaştırma, Ramazan Tezcan adlı vatandaşın bir kamulaştırma davası sürüyordu. Mahkeme neticesinde gerekli kamulaştırmalar sonlandırıldı, tamamlandı. E, ilgilenen e, kamulaştırma bedeli banka hesabına yatırılarak tapu devirleri de gerçekleştirilmiş oldu. Ama bu davanın e, temyiz sürecinin yasal olarak gitmesi, devam etmesi gerekiyor. Hukuk İşleri Müdürlüğümüz de bunun temyize gitmeden nihai olarak sonlandırılması için meclise bir yetki talebi var.